Alemlere rahmet Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç mucizesi.
Allah adını yad eyler.
Hak Teâlâ bir tecellî kıldı tâ, Mustafâ her hâle olsun âşinâ. Eyledi Cibril'e ferman o zaman, git didi mahbubumu al gel heman. Bu mucizenin şükrü ve coşkusu Mirâciye ile AyasofyaKebîrCami-i'nden yankılanacak. Ayasofya'da Mirâciye bu akşam yirmi bir on beşte canlı yayınla Şehir Ekranı'nda.